İyi misin sen?
Ne olmuş oğlum senin?
Ne oldu oğlum?
Oğlum burnun kanıyor senin. İzzet başın falan dönüyor mu sen? İyi misin?
Şap mı geçiyorsunuz oğlum?
Hayır oğlum taşak falan geçmiyor.
Ne taşa? Telefonu çıkarsana bir.
İzzet iyi misin sen? Gördün mü? Kanka kan geliyor. Falan dönüyor mu senin?
Kanka aşırı stresten oldu herhalde amına.
Kanka dinle beni. En fazla bir saat iki saat evdeyiz kanka. Tamam. Bir başı, başı falan dönüyor mu senin?
Siktir olup gidelim, bir tane video çekeceğiz diye amına koyayım ya.
Hadi yürü yürü yürü.
Peçete falan bir şey yok mu amına koyayım?
Yok yok.
Yok dönüyor.
Eldiven mahvoldu, anasını sikeyim, üstüm başım mahvoldu ya. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber altı yüz yıllık terk edilmiş Cinli Köy'e gideceğiz. Köye önceden Onur kardeşimiz gittiği için bir ay falan oldu mu kanka? Gelsene kurban olayım. Neler yaşadığını bir duyalım Allah için. Şuraya koyuyorum kaynaklarını. altı yüz yıllık bir şekilde iki bin on sekiz kaynağını diyor ki son iki kişi falan yaşıyor diyor.
Evlerin çoğu üstü yıkık ve harabe. Çoğu yerde de ufak tek tek mezar var.
Senin söylediğin o iki yüz yıllık mezarlığa da gideceğiz değil mi?
Aynen.
Onur bizim rehberimiz olacak.
Aynen kanka ben rehberim.
<laughs> Zaten uzun yola gidiyoruz.
Aynen.
Yalıkavak'a gidiyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Biliyorsunuz Muğla'da otuz dakikalık bir yolumuz var.
Bir otuz dakikalık yolumuz var.
Benzinliğe gelmelerimizde motorlardan bir benzin almamız. Motorlarla gideceğiz. Muğla'da biliyorsunuz ki bütün dabbe olsun, cinli olaylar olsun hepsi burada çekiliyor.
Gel.
İnşallah götümüz salim bir şekilde çıkacağız. O zaman orada görüşmek üzere. Sabri benim götüm uçukluyor. Kanka kameraman asla ölmezmiş.
Umurunda olmazsın.
Ben bunu denemek istiyorum bugün, biliyor musun?
E, geberirsem o zaman görürüz.
Benzinlikte de sigarayla geçiyoruz ya az önce, adam ona şey yapıyor. Diyor siz burada ne yapıyorsunuz lan ya? Burası iki yüz milyon var mıdır? Saat dokuz elli beş. Erkeklerin beyni tükendiği zaman götünü verir misin kanka? <laughs> O kadar tehlikeli yolda gidiyoruz ki şu anda.
O taraf uçurum zaten.
Abi halimize bak ya.
Siparişe gidiyorum. Adam bana diyor ki nerede kaldın?
Evet, köy yolunda bu saatten sonra motorları bırakacağız. kırk dakika bir yürüme mesafemiz var değil mi? Devamında motorlarla gidemeyeceğimiz için bataklıktan dolayı kardeşim köye giriş yapma Kö... Köye giriş yapıyoruz şu anda. Bir patika var. Oraya bir açtıktan sonra köye erişmiş olacağız. Ben şu anda çok böyle Rayman klibi çekmeye gidiyormuş gibi değil mi? Bunlar bizi buraya getirdi acaba başka fanfinifon yapmak için <laughs> getirmiş olmasın? Abdestsiz olan var mı?
Ben.
Grubun hepsi abdestsiz. Bu amına geldiğimiz yere bak ya Rabbim. <laughs> Biz çarpılmaya gelmişiz zaten.
Hadi abi.
Kanka bu pet şişe ne alaka? Büyümüyor olmasın o pet şişeler?
Olabilir.
Kankalar az önce üç dört tane köpeğe geçtik. Farklı bir yoldan gidecektik aslında ama şu iki tane pet şişe benim çok dikkatimi çekti. Ben bunu dokunduktan sonra Elfüz'e dönüyormuşum değil mi?
Taşı.
Patikaya devam edelim. Devam edelim.
Ne oldu? Sonuç ne?
Böyle sabun gibi bir şey mi?
Tamam.
Oğlum burası çok böyle çingenlerin yerine benzemiyor mu?
O zaman sen yalnızlık çekmezsin burada ya.
Kralı çek.
Herkes için çok korkuyoruz. Beyni like edersen şu anda beni buradan kurtarabilirsin. <laughs>
Biliyor musun?
Hı hı. Ben arkada kalmıyorum. Bunu sikeyim.
Ben burada ne anladım biliyor musun? Kameraman ölebiliyor musun? <laughs> Dikkat et kurban oldum. Düşme ha. Kanka baksana. Bak burası eski ocakmış beyler.
Bak lan burada.
Bu arada e, küle dokunma kanka.
Aynen biliyorum onu.
Allah çarpsın çarpılı çıkarsın bunu.
Hala sıcak. Uh, tansiyonum düşmesin diye. Allah çarpsın beynim dönüyor kanka, niye öyle? O şeye dokundun diye olmasın. Amacımız çalıp çırpmak değil.
Çalıp çırpmayacağız. Bilemene dereye yatan.
Gözümden yaş akıyor kanka bunun. altı yüz yıllık köyde şu anda o kadın var, tamam mı? Pompalıyla sizi kovalayan o kadın var. O kadına yakalanmadan köyü yani aramaya çalışıyoruz. Kadın mesela daha çıkmadı kanka. Çıkmazsa da sevinirim. Ama çıkarsa daha çok güzel olur. <laughs> Bir anda dönüyormuş. Siktir git amına koydum. Onur attı amına koyayım. Bizi adamı da korkutuyor. Allah çarpsın taşı insan gördüm sandım.
Kanka sus amına koyayım.
Kalbi kalbi. Galiba altıma sıçtı. altı yüz yıldır kanka terk edilme olayı neden mesela? Burası bir...
Kanka bir şey söyleyeceğim. altı yüz yıldır burası terk edilmiş.
Neden yapı yapılmıyor?
Bu kadın ne yere gelmiş buraya?
Kadının kimsesi olmayabilir. Kadının kimsesi olmadığı için burada yaşıyor olabilir, tamam mı? Bu da cenabet, o da cenabet.
Bu abdestini alıp da gelmiştir.
Gidelim.
Hacca gitmiştir kaşla göz arasında.
Oğlum. Onu bunu boş verdi. bir milyon dolara götür.
Sikim bir milyon doları. Bir milyon doları ben götümü siktiririm ki.
Siktirin gidin kadın kuaförlüğü yapın oğlum.
Bu ne lan böyle?
Kanka bu ne?
Kameramın bir içine girsene.
Bak köpekler bize gene kokumuzu aldı galiba bak. Dur.
Kanka bu dere geçmiş kanka
Annemi istiyorum ben.
Kanka dere diyor ya.
anlamışsın.
De abi ben Aquaman değilim amına koyayım. Bak dereden nasıl geçeceğiz diyor, tamam mı? Dere bak şöyle bir şey kanka. <laughs> Bak bir şey söyleyeceğim.
Bir düşer.
Dere yatağını geçtikten sonra dört köpekle beraber bir de bir tane pompalı kadınla beraber mi karşılaşmayı düşünüyoruz?
Aynen.
Mesela bunları e, söyleyince yaşamayınca insanlar der ki ya siktir git amına koyayım der.
Sektir amına koyayım.
Sen mi alırsın Kaan Kazgan mı? Kafes dövüşünde.
Soru yanlış. Bir şey Ya adam gidiyor işiyor birader burada.
Kerem ne yapıyorsun sen?
Bir şey söyleyeyim.
<laughs> Evet değil mi?
Bunlar niye bu kadar rahat?
Çok...
Kanka kesin bir bok yok burada.
Ben ayak sesi duydum ya da siz yaptınız bak.
Onu ben de duydum. Onu Allah çarpsın ben de duydum.
Yemin et.
Bak şu an biz çok dikkat çekiyoruz.
Kanka tabii dikkat çekiyoruz. Elimizde koca fenerle amına koyayım. Biz buradayız.
Kanka ses kastı.
Biz buradayız. Bodrum ışıkları var mis gibi.
Biz ne, ne yapıyoruz burada?
Bizi deli biz aranıyoruz. Sikerim seni. Sabri incir ağacı.
Kanka gel gidelim.
İncir ağacı kanka. Kanka şuradan sağdan bir anda bir şey çıksa.
Kanka.
Dese ki merhaba yapıyor.
Kanka. Senin mizahını sikeyim ben. Altına sıçtım oğlum.
Kanka bir şey kokuyor orası ya.
Kanka kokuyor bak.
Çok tuhaf bir şey kokuyor. Çık çık ya çık ya. Bir şey söyleyeyim mi? O şişe olayından daha ilginç bir şey daha görmedik şu anda. O şişe olayı ne? Bu arada bilen varsa harbi yazsın. Kadın acaba böyle sabun mabu mu yapıyor? Biz mi yanlış biliyoruz acaba?
Kanka ağaca bağlayarak sabun mu yapılır? Büyü.
Oğlum büyü olamaz.
Kanka o değil de büyü biliyorsa ben bağlama büyüsü yaptırsam mı?
Sikim sus. Lan terleri döktüm ya. Bak bir şey söyleyeceğim. Beyler üç harfli falan o olayları unutun. Bu kadın bana daha çok korkunç geliyor. Ben de köylüyüm şimdi mantıken düşünüyorum. Bak kadın dört tane köpek almış baba. Tamam mı? Hem domuzları korkutmak için hem de gelen insanları korkutmak içindir herhalde. Abi ona da koyduğum bir tane.
Geliyor geliyor geliyor. Allah belanızı vermesin. Onur burada bak dört üç kişi seni sikeriz.
<laughs>
Daha taze.
Sus amına koyayım. Aşağıda domuz var. Domuz böyle bak böyle mal gibi dikine yürür, tamam mı domuz? O yüzden domuzdan korkmaya gerek yok.
Tamam.
O götün çok güzel çıkıyor.
Bundan böyle yolu yok kollarım çürüdü.
Az önce Ahmet Kaya'dan söyle.
Bir şey söyleyeceğim. Burası iki yüz yıllık falan dedik mezarlığı ama iki yüzden fazla deniliyor.
Bir de dağın tepesinde amına koyayım.
Evet, bu e, köyün apayrı bir yerinde ve dağın tepesinde şu anda oraya geldik. Kadından korkmuş olabiliriz ama ölüden korkacak halimiz yok. Asıl ölüden korkmaman gerekiyor. Biraz kanka biraz fiyatı arttırsın ya, anlatabiliyor muyum?
on bin amına koyayım. elli binde falan bir şey de.
Aylık on bin lira ver, şu şurada e, kulübede mezarlıkta görev yap diyor amına koyayım.
Vizyonunu sikeyim.
Bu nasıl bir vizyon amına koyayım? Bir tane adam varmış ya kanka. Rüyasında ağlıyormuş. Porsche'si varmış, Lamborghini'si varmış ama rüyasında ağlıyormuş. Neden ağlıyormuş biliyor musun?
Neden?
Vergisini ödeyemiyorum diye. Düşün, hayalleri yüksek ama hala ruhu fakir.
Bak benim korkum yok. Ama tek sıkıntı ne biliyor musun? Bir tane mezara basıldığımız zaman bak çok fena günah var.
Kanka burası full mezar, girmeyelim.
Yazmamız yani.
Oğlum biz abdestsizdik.
Ben.
Nasıl tuttu dua?
Ben.
Ben size bir şey söyleyeyim, o şişeyi elledikten sonra ben zaten kafayı yemeye başladım. Benim başım dönüyor.
Hayır bir
Olduğum yerden memnun değilim çünkü tam mezarlığın ortasında duruyoruz birader, anlatabiliyor muyum?
Ay.
Ve etrafı çekebilir misin gerçekten?
Burası abi etrafı çekelim de. Bir gözüküyor mu? Bir dakika, oralar gözüküyor mu? Bak şuraları çek. Şöyle.
Kurban olayım bak. Kanka hat gram çekmiyor.
Kanka hat gram çekmiyor bu arada.
Hat gram çekmiyor. Bir de saat on iki yani e, saat bir oluyor kardeşim. Saat on iki kırk yedi yani.
Saat bir oluyor. Aynen.
Burada sabahlamamız yok mu?
Kanka ne sabahı, gecenin birinde mezarlıkta ne yapıyoruz?
Ben burada uyurum bu arada burada. Hiçbir şey olmaz.
Aynen.
Koca bir patika geldik, koca bir şey gittik. Bence yeterince yeri de gördük, şey de ettik.
Aynen, hadi gidelim.
Ya, yeter bence hani.
Yeter, bana da kalsa yeter.
Abi bir video için bence de yeterli. Kanka kedi sesi falan bak bu kafasında kuruyor, ben kafayı yiyeceğim şimdi.
Evet. Sana
Kazasız belasız video bitiyor.
kanka.
Mükemmel bence. Daha ne isteriz ama.
Aynen. Aynen, o kadın aklı dengesi yerinde değil.
Abi ben bir söyleyeyim bak mezarlığın içinde şu anda konuşuyoruz. Ben gerçekten rahatsız etmeye başladım.
Hadi çıkalım.
Hadi gel gidelim.
Başım bu kadar bana macera yeter.
Aynen kanka.
Kadının işi yok, domuzun işi yok. Videodan şeye mi gireceğiz ama?
Oğlum İzzet lan.
Lan!
Oğlum iyi misin sen?
Buna ne olmuş oğlum senin?
Ne oldu oğlum?
Oğlum burnun kanıyor senin. İzzet başın falan dönüyor mu sen? İyi misin?
Çarpma geçiyorsunuz oğlum.
Hayır oğlum taşa kan geçmez. İzzet iyi misin sen?
Netaşa telefonu çıkarsana bir.
Gördün mü? Kan, kan geliyor. Falan dönüyor mu senin?
Kanka aşırı stresten oldu herhalde amına.
Kanka dinle beni. En fazla bir saat iki saat evdeyiz kanka. Tamam. Bir başı, başı falan dönüyor mu senin?
Dönmüyor dönmüyor.
Tamam stres yapma kanka.
Siktir olup gidelim, bir tane video çekeceğiz diye amına koyayım ya.
Hadi yürü yürü yürü.
Peçete falan bir şey yok mu amına koyayım?
Yok yok.
Kanka yok dönmüyor.
Eldiven mahvoldu, anasını sikeyim, üstüm başım mahvoldu ya. Abi burnum nasıl?
Yok bir şey.
Yok bir şey değil mi? Geçmiş. Kankalar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bayağı bir yorucuydu bu arada. Değil mi sabrım benim yani.
Öyleydi.
Bu şekil bağırması bence çok mantıklıydı ya. Yani bir, bir tık rahatsız ettik kadını ya. Gerek yok ya.
Ya şimdi ben senin evine gelsem sen ne yaparsın? <laughs> Gizli gizli gireceğim evine.
Ben bir ensenin de o köküne bir koyarım. <laughs> Neyse kardeşlerim benim, dikkat edin kendinize, Allah'a emanet. Yeni videolarda görüşmek üzere. Öpüldünüz.